Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen güzel bir soruyla devam edelim. Şimdi alkol oranı yüzde otuz olan X litre alkol su karışımı X litrenin yüzde otuzu bu şekilde bulunur. Bu kadar alkol var. Alkol ile alkol oranı yüzde yirmi olan arkadaşlar iki x eksi on litre alkol su. O zaman iki x eksi onun yüzde kaçıymış? iki x eksi onun yüzde yirmisi alınacakmış. Bu ikisini karıştırdım. Tüm karışım x litre vardı. iki x eksi on vardı. üç x eksi on olacak arkadaşlar. üç x eksi on olacak. Bunun da yüzde yirmi dördü, bir daha bakalım. Evet. Yüzde yirmi dördü alkol olmuş oluyor. Zaten paydadaki yüzleri bir daha yazmaya gerek yok. Onlar sadeleşecek arkadaşlar. O zaman kalanları yazalım. otuz x, yirmiyi dağıtırsanız kırk x eksi iki yüz, tane tane yazalım. Değil mi? Vaktimiz var. kırk x eksi iki yüz eşittir arkadaşlar. yirmi dört ile üçü çarp yetmiş iki x. yirmi dört ile eksi onu çarp eksi iki yüz kırk. Buradan yetmiş iki x, buradan da yetmiş x var arkadaşlar. Burada yetmiş iki x var. Bunlardan yetmiş x'ler birbirini götürürse iki x kalır. iki yüz kırkı öbür tarafa artı iki yüz kırk olarak atarsanız artı kırk olur. X buradan yirmi olarak bulunacaktır. Evet. Bu şekilde bulunmuş olur.